Adım Emir. Türkçe Emir diyorlar ama Farsça Amir. Amir Homayounfard. Tahran'da yaşadım. on sene önce buraya geldim. Müzik aletleri yapıyorum, hem de çalıyorum, hem de ders veriyorum. Santur çok eski bir alet. Yani iki bin beş yüz sene tarihi var. Piyanonun ya da kanunun atası da diyebiliriz. Çocukken çok sevdiğim bir alet, yani bu santuru çok sevdim. Sonra bilmiyordum acaba bunu nasıl çalıyorlar. Sesi duymuştum. Sonra bir e, düğün vardı bizim komşularda. Düğüne gittim, bir baktım bir adam santur çalıyor. Bilmiyordum bu ne. Yaklaştım, yaklaştım. Sonra bir baktım, dedim ben bir tane yapacağım. Bir kutu vardır evde. Yani bisikletten bir ufak teller var. Tel bulamıyorduk o zaman. Telleri ayrıldım ayrıldım. Onları tek tek şeye koydum. Ama bilmiyordum nasıl akort yapabilirim. Akordan bilmiyorum. Akort nedir zaten. Sadece tellere taktım. Onunla çaldım, çaldım. Bir akrabamız vardı, resim hocası. Baktı, hoşlandı, bana bir hocaya götürdü. Yani İran'da ilk hocam benim santuru gördü, ben de çocuk. Bir akort yaptı, onunla santuru çaldı. Yani o santur gibi bir şey çaldı. Ben de, de çok şaşırdım. Sonra gitti, kendi santuru getirdi. Bir çaldı, bir çaldı, ben ağladım. Göz yaşım geldi. Adam benden hoşlandı. Dedi ki bu geleceğin iyi olacak, ben santuru sana anlatacağım falan filan. O zamandan başladım yani. Yavaş yavaş bir santur buldum. Bizim mahallede bir şehit vardı. Savaşta ölmüş. O santuru ben aldım yani onun aileden. Çalıştım, çalıştım, çalıştım. Oğlum müzik her şeyim oldu. Müzik olmazsa hiçbir şey olmuyor bence. Her yerde müzik var. Kuşlara bak, rüzgar, su, her şey bir müziği var. Ama müzik olmazsa yaşamak mümkün değil o zaman. Sipariş varsa yapıyorum. Yoksa daha fazla başka aletler yapıyorum. Arp yapıyorum, kanun yapıyorum. Tercihim santur ama yaşamak para istiyor yani. Sadece santur yaparsam aç kalacağım. İbn-i Sina'yı tanıyorsunuz zaten. İbn-i Sina çok meşhur bir bilim adam. Tar çalıyordu ve yolculuk yapıyordu. Bir yer vardır İran'da. İran'da bir çöl gibi bir yer. Orada bir çiçekler açıyor. Açmak için üç ay zaman sürüyor. Su yok falan. Sonra İbn-i Sina arkadaşlarla beraber bir yere gidiyorlar, oturuyorlar o çölde. Orada çiçekler vardı ama çiçekler hepsi kapalı. Yemek yiyorlar falan filan. Müziği başlıyor. İbn-i Sina tar çalıyor. Yeni bir akord yapıyor. Yani o akord eskiden yoktur. Sonra çalıyor çalıyor, çiçek açıyor.
Herkes şaşıyor, çiçekler açıyor, açıyor. İbn-i Sina o makamı mahur diyor. Neden mahur? Çünkü o çiçek adı mahur. Yani müzik o kadar şeyler, hayvanlar, bitkiler içinde girebilir. İnsanlar nasıl? İnsanlar daha fazla. Çocukken böyleydim. Yani müzik çok seviyordum. Yani herkes bana bir şey demiş. Niye ağlıyorsun? Niye mesela? Oturuyordum, yani keyfime bakıyordum, müziği dinliyordum. Ya alt, altı yaşım vardı ya da sekiz. Fazla değilmiş ama müzik içimden vardı. Ben bu müziğe devam ettim ve müziksiz ben yaşamıyorum.